Çengel Motovlog'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine mekanımız olan Göksu Parkı'na geldik. Hava çok güzel. Güneşin de batmaya yakın olduğu vakitler. Bugün sizle biraz dertleşeceğiz, sohbet edeceğiz. Konumuz Kuba Superlight iki yüzü neden sattım? Maalesef ee, bir devir kapandı desek yeridir. Çünkü ilk motosikletim, beraber mükemmel anılarımız olan Kuba Superlight iki yüzü sattım. Şimdi siz bununla konuşacağız. Manzaramız bakın burası böyle. Birazdan yüzümü kameraya çevireceğim. Sizlerle beraber konuşacağız. Şuradan önce bir aşağı inelim. Elimizde maskemiz. Yeni önlemlere karşı kendimizi güvence altına almaya çalışıyoruz. Şurası sanki daha iyi gibi. Evet. Bugün e, motosiklet Kuba Superlight iki yüzü neden sattığımı anlatacağım size. Yani dediğim gibi ilk defa bir malım oldu. O da hani bu ev araba değil, Kuba Superlight iki yüzdü benim için. Mükemmel anılarımız oldu beraber. Efsane yollara gittik. Ama bir süre sonra artık motosiklet yetmemeye başladı. Yani başlangıç için, tecrübe edinmek için mükemmel bir motosiklet ama sonrasında yavaş yavaş kendini yani bitiriyor. Daha üstünü istiyor. Yani daha fazla ne bileyim hız, daha fazla konfor. Yani uzun yolları istiyor. Uzun yolları daha hızlı sürede gitmemizi sağlıyor. Ya ben memnundum. Size almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Güzel, temiz bir Kuba Superlight iki yüz alırsanız e, benim gibi memnun kalırsınız. Her türlü bakımdan yaptırdıktan sonra motosiklet size asla yolda bırakmıyor. İşte Bartın'a gittik, Düzce'ye gittik, Bolu'ya gittik, işte Bursa'ya geçtik. Bursa'da gezdik. Bir gün kaldık Bursa'da, geri döndük Ankara'ya. Yani Superlight iki yüz yani e, motosikleti teslim ederken böyle anahtarına böyle verirken bile o kadar kötü oldum ki elim, elim titredi yani. Çünkü e, ilk defa böyle bir motosiklet almışım. Gezmişim, tozmuşum. Ama artık onun süresi gelmiş. Başka sahibi çıkmış, alıcısı çıkmış. Mal alıcıya yakışır, satıcıya yakışır. Yani artık gözden çıkarmışsanız satıcısı geldiğinde tabii ki satın ki siz de yeni makine alın. Şu an motosikletsizim yani nasıl desem ki size, E, her zaman durduğu yere bakıyorum. Orada artık bir motosikletim yok. E, iki ay var. İki ay gibi süre var. İki ay sonrasında e, almayı planlıyorum. Kış dönemi için özellikle planlıyorum motosiklet almayı. Bakalım. E, sizler nasıl bir şey önerirsiniz? Nasıl bir makine önerirsiniz? Aşağı kısma yorumlara e, yazarsanız sevinirim. E, hem de bana da yardımcı olursunuz. Bakalım. Aklımızda birkaç makine var. Eğer hani onlar nasip olursa iki ay sonrasında sezon bitimine alıp yeni sezona gayet hazırlıklı bir şekilde girmek istiyorum. Bu sene yani Covid on dokuzdan dolayı maalesef hiç uzun yol yapamadık. Yani bir yerlere gidemedik. Ama en azından bakın burada Göksu Parkı gibi bu. Böyle bir ağaç altında sizlerle konuşuyorum. İnsanlar yayılmışlar. Malzemelerini getirmişler. Göl bu hemen ileri tarafta kalıyor. Göl kısmı. O yüzden e, yani kendinize çok iyi bakın. Motosikletli kalın. Beraber çengelleyelim. Güzel yollara gidelim. Şimdilik selamlar, saygılar. Hoşçakalın. Takipte kalmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar tekrardan merhaba Çengel Motovlog'dan. Bakın yukarı taraftaydık. Yukarı kısımlardaydık. Şu ileri tarafta. Oradan aşağı doğru indik. Geldik şimdi size Göksu'nun ee, akşam gün batarken o halini gösteriyorum. <laughs> Ördekler bu tarafta. <laughs> Yani güneşin en güzel olduğu zamanlar gün doğumuyla gün batımı. Şu an gün batımındayız. Göksu'dayız. Burası e, batı tarafta olanlar için, Eryaman, Etimesgut, Sincan tarafında olanlar için çok güzel bir alternatif. En azından gelip stres atıp böyle vaktimizi değerlendirebiliyoruz. Şöyle bu tarafa geçelim. Bu tarafta bu tarafta diğer işte bisiklet sürme alanları, şu e, deniz bisikletlerine binme olanağı falan var. Göksu yediden yetmişe herkesin gelip stres atabileceği bir yer. Biz de genellikle olan videolarımızı burada çekiyoruz zaten sizler beraber. Bir de bu tarafı görün istedim. Göksu'nun.